Milyon kişinin bildiği bir şey olma derdim yok. Ben kendim gibi bir okur arıyorum. Her yeni şey bir sürü bir şeyler getiriyor hayatımıza. Bir sürü bir şeyleri de alıyor bizden. Yapay zeka ile çalışmak, yapay zekanın metin üretmesi gibi hadiseler şu an çok konuşuluyor, tartışılıyor. Ben meseleye başka bir taraftan bakayım. Çünkü genelde bu meseleler nihai eser üzerinden, nihai ürün üzerinden konuşuluyor. Hikaye ihtiyacımızı yapay zeka karşılayacak mı? Okur merkezli bir soru bu. Üreten açısından meseleye baktığımız zaman yazan kişi bir tamamlanmış bir eser peşinde mi? Tabii ki öyle. Ama aynı zamanda bir o kadar daha değerli olan şey o eseri inşa süreci mi? Bir taraftan da evet bu. Bu yüzden benim çok şahsi bir cevabım var konuya. Bütün dünya yapay zeka ile metin üretmeye devam edebilir, ona başlayabilir, devam edebilir ve insanın üretebileceğinden çok daha kıymetli eserler ortaya konabilir ama ben serüvenin kendisini çok seviyorum. Yani ben yazma eyleminin kendisini seviyorum. Bir yapay zekanın oluşturacağı nihai eserin çok daha berbatını kendim yapmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla benim için mesele açık ama edebiyatın geleceğini nasıl belirleyecek? Edebiyat nereye doğru bir dönüşüm gerçekleştirecek? Bunları zamanla göreceğiz. Pek çok kolaylaştırıcı enstrümanın herhangi bir üretim faktörü olarak devreye girmesiyle alandaki nihai ürüne yaptığı katkı bugüne kadar hep olumlu olmuş. Fotoğrafta, ne bileyim sinemada, müzikte hep olumlu olmuş. Bu da olumlu olabilir. Yaşayıp göreceğiz ama benim için korkutucu değil. Hayatın kendisi gençlikte başka türlü tezahürleri vardı, başka türlü yansımaları vardı. Yaş ilerliyor. Yaş ilerledikçe sancı, sızı ya da huzursuzluk belki değişmiyor ama onun kaynağı olarak gördüğün şeyi başka türlü tespit edebilir hale gelebiliyorsun zaman içerisinde. Ha bu çok benimle ilgiliymiş, ha bu çok benimle ilgili değilmiş, bu herkesi ilgilendiren bir şeymiş, bu sadece bazı insanları ilgilendiren bir şeymiş gibi tespitlerde bulunabiliyorsun. Benim de bu şekilde dönem dönem yazdığım eserler daha içe dönük, içi inşa, içi tarif, içi tahrif, içi yapma, içi bozma, içi kurcalama ile alakalı. Kimisi de dışa dönük, benim gücümün yetmeyeceği ama şahit olduğum, bazen baktığım, bazen bakmaya korktuğum şeylerle ilişkili. Ama hepsinin özünde olan şey, içinde barındırdığı şey en nihayetinde içte ya da dışta ki o meseleye benim bakışımla ilgili. Doğal olarak dıştaki bile aslında bir nevi benimle ilgili. Bu da hayatın ta kendisiyle ilgili. Sanatçılar için şey denir, yani üreten kafalar için bir şeyleri normalleştirebilmek ya da bir şeyleri normalleştirememek. Hikaye normalleştiremediklerimizden, makulleştiremediklerimizden çıkıyor ya zaten. Onun için bir cevaptan çok cevaba ulaşmak ya da ulaşmamak çok da önemli olmaksızın sorudan hareketle, sorundan hareketle yola çıkıyoruz zaten. Bu bazen çok belirgin bir şey, spesifik bir şey olabiliyor ama bazen de arayış denen şeyin ta kendisi olabiliyor. Ya buna çok net cevap veremem. Başlarken tuhaflıktı. Tuhaf hissediyordum kendimi, iyi hissetmiyordum kendimi mesela. İnsan bu sorunu aklileştirebilirse iyi hissetmek için ne yapılması gerektiğinin peşine düşer. Ama bir şey icra etme peşindeki insanlar o sızıdan yola çıkarak onu tarif etmenin de tamir etmeye yönelik bir çaba olduğunu düşünürler. Yani bunun sebebi ne acaba? Çok akıl yürüterek, çok yüksek bir bilinçle verilecek türden bir cevap. Ama en nihayetinde en ilkel şekilde düşündüğümüz zaman, yani bir duvarı sıva yaparken bir usta bir türkü mırıldanmaya başlıyor mesela. Bu çok ilkel ama çok asli bir şey. Benim roman yazmam, öykü yazmam buna daha çok benziyor. Özellikle ilk dönemler için buna daha çok benziyor. Yazıya başlarken beni motive eden şey o fikrin kendisi. Bir şeylerle uğraşmayı seviyorum. Yani metinle uğraşmayı seviyorum zaten. Sonuca ulaşmak değil. Yani metnin işte kafamdaki gibi tamamlanmasını çok tabii ki arzu ediyorum ama oraya doğru ilerlerken o metin inşa süreci beni zaten çok tatmin ediyor. Motivasyon meselesi bu. Sadece bir hikaye daha yazdım, bir roman daha yazdım meselesi değil. O romanı çalışma süresi bana kendimi anlamlı ve değerli hissettiriyor. Rutinler de şöyle, bir romana başladıysam ve devam ediyorsam, işte haftanın 7 gününün 5 günü muhakkak yazıyorum. O 5 gününde her günü minimum başka yaptığım işlere bağlı olmak kaydıyla minimum 1000 kelime, 2000 kelime gibi rutinlerim kesin oluyor. Disiplin diyelim buna, rutinden ziyade. Böyle disiplin etmeyi tercih ediyorum. Çünkü bekletmek, dinlenmek ve başka şeylerle uğraşmak her zaman daha keyifli gelebilir insan ama ben disiplinli çalışmayı seviyorum. Ama arada dediğiniz bir şey var ya, araştırma, okuma süreçleri falan. Öyle süreçler giriyor mesela bazen. Pek çok konuda kendimizi yetersiz bulduğumuz anlar oluyor. Hele ki bir metin inşasında. O zaman bazen bir işte okuma sürecine girmen gerekiyor falan. Bir ara veriyorum. Metinle alakalı işte okumalarımı yaparken. Ama o zamanlarda kendimi kötü hissetmiyorum çünkü o da çalışmaya dahil. Çalışmanın bir parçası olduğunu bildiğim için. Onu da ama hep bir yerde nihayete ermesi gerektiğini bilerek o okumaları da sürdürüyorum. Çünkü her şeyi bilir hale gelemeyiz. Biz buyuz ve bundan neşet edecek herhangi bir şey neşet edecekse. Bir yılı kesin geçiyor. 2 yıldan az oluyor ama tamamlanmamış, yani 10 sene önce yazmış olduğum ve üzerinde çalıştığım metin de var. Ara ara dönüyorum filan. Öyle örnekler de var birkaç tane. Ama genellikle başlama ve bitirme süresi 2 sene, maksimum 2 sene sürüyor yani. Şu ana kadar öyle oldu. Yani bundan sonra belki bir romana başlarım ve ömrüm varsa hani 5 yıl boyunca çalışırım ama şu ana kadar genelde öyle oldu. Yani çok var. Etkilendiğim çok yazar var.
Eskiden beri etkilendiğim Cahit Zarifoğlu'nu yazdığı her şey beni çok etkiliyor. Kundera'nın romanları beni çok etkiliyor. İşte Faulkner'ın anlattığı şeyden bağımsız olarak, ne anlattığından bağımsız olarak kurduğu o dil beni çok etkiliyor. İşte Marquez'in korkunç zihin dünyası, kurmaca dünyası, hayal dünyası, kurduğu evren filan beni çok etkiliyor. İşte Oğuz Atay'ın önceleri şey diyordum, işte derdi beni çok etkiliyor tekniğinden ziyade. Sonra sonra 40'tan sonra yo dedim, yani tekniği de derdi kadar değerli, kıymetli. Bunu demeye başladım. Ya bunlar zaten çok ölümsüz isimler, çok bildiğimiz isimler. İşte yakın zamana, modern zamanlara gelince hani kendi kuşağımızdan insanlar okumaya başlayınca mesela Theo Bright çok etkiliyor beni. Şule Gürbüz çok etkiliyor beni. Gospodinov çok etkiliyor beni. Bu da çok tatlı. Yani donuk bir süreç değil. Ben yaşıyorum ve benim gibi yaşayan, benden yaşı daha büyük ama yine de benim çağımda yaşayan başka yazarlar var ve onlar yazmaya devam ediyorlar. Onların metinleri çıktığı zaman, kitapları çıktığı zaman alıyorum, okuyorum ve etkileniyorum. Sadece geçmişe bakıp yazar keşfetmek değil yani şimdi de nefes alan bir edebiyat var. Bu çok güzel, çok hoş bir şey. Popüler olma gibi bir arzum yok. Bunun olması için gereken enstrümanlardan uzağım. Yapısal olarak, fıtri olarak zaten o enstrümanlar bana uygun değil. Özellikle popüler olmamak için çaba sarf ediyor da değilim. Ama en nihayetinde arzu ettiğim şey öyle bir şey değil. Yani milyon kişinin bildiği bir şey olma derdim yok. Niye yok? 1 milyon, 1 milyar kişi beni sevsin tabii ki isterim ama ben yazar olduğum kadar okur bir insanım aynı zamanda ve ben okurken okuduğum yazarlara, iletişim kurduğum, metniyle iletişim kurduğum yazarlarla bir iletişim biçimim var. Benim okurlarım da benim metinlerimle o tarz bir iletişim kursun arzum var o yüzden. Bu da böyle 1 milyon kişinin senin metinlerinin peşine düşmesi türünden bir şey değil. Çünkü ben 1 milyon kişinin peşine düştüğü metinlerin peşine düşen bir insan değilim. Yani işin aslı galiba şey, ben kendim gibi bir okur arıyorum. Kendim gibi okur biraz ukalaca gelebilir ama benim gibi yazar ne kadar azsa benim gibi okur da o kadar az olduğu için nitelikli, kıymetli, bu niteliği de bilinç düzeyi olarak söylüyorum, şey değil. İşte çok kültürlü insanlar falan değil. Duygusal zekası yüksek, hiç okumamış insanlar da olabilir. Kendim gibileri arzu ediyorum benim okurum olsun. Şu ana kadar böyle idi. Son birkaç yıldır biraz daha genişledi. Dolayısıyla bazen söyleşilerde falan rastlıyorum. Tipik olarak benim okurum olmayan okurlara. Kimisi memnun, kimisi değil. Tesadüf ettiğim oluyor. Sorular çok mühim. Cevaplar sorulardan daha mühimdir de cevabın kendisinde olduğunu bilmek büyük bir zehir. Ben işte bu toplum hasta ve bunu iyileştireceğim diyen insanların geneli hastadır bence. Sağlıksızdır.
Ben ve bu toplum, evet. Dünya ve insanlık hasta. Yani asra andolsun insan ziyandadır diyen ise sağlıklıdır. Bu ziyanı anlamaya çalışmak sorulara ilişkin bir şey. Yani neden insan ziyanda? Bunu anlamaya çalışmak. Bana göre romancıların yapmaya çalıştığı şey bu. Benim yapmaya çalıştığım bu. Yoksa işte hepimiz kardeş olalım, işte sevgiyle yaşayalım, merhamet edelim filan. Bunları demekten başka bir şey yapmak söz konusu bile olmaz. Ama bunlar bize denmedi mi? Bunlar bize ilkokuldan itibaren deniyor zaten. Yani ama bir işe yaramıyor. Yani hırs çalmanın kötü olduğu, cinayetin haram olduğu, kötü olduğu, korkunç bir şey olduğu, değil mi? Kötülük yapmanın kötü olduğu zaten bunu bilmeyen yok. Buna rağmen ama dünya bu halde. Dolayısıyla belirgin bir mesele olsun ya da olmasın, dünyanın dönüşünden duyduğu sızı insanı harekete geçiriyor. O sızı da her ne kadar sorulara ilişkin bir kaşıma uyandırsa da o kaşıma bence her şeye rağmen cevaba da ilişkin. Ya şimdiye kadar olmadı. Talep oluyor. Zaman zaman düşünüyorum. Yapsam yapmasam filan. Net değil kafam ama. Yani çok tatmin olmuş değilim bu işin süreçleriyle ilgili. İki tane roman yazdığı halde işte adını bildiğimiz yazarlar var. Kıymet verdiğimiz. Ama işte bir senaryo yazacaksın, ne olacak? Yani şimdi seyredilecek filan da 100 sene sonra anılacak mı, anılmayacak mı? Ya bu ne kadar gerçek sanat çok emin değilim. O yüzden çok ikircikliyim, bilmiyorum. Yani yarın bir gün bir güzel bir şey olur, bir şey olur, yani bir senaryo yazarım. Hani onu öldürmüş olmayayım bu söylediklerimle ama yani roman yazmaktan, öykü yazmaktan, şiir yazmaktan çok daha geride bir şey olduğu açık.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En sevdiğiniz kelime nedir?
Bilmiyorum. Bilmiyor değilim yani. <laughs> Kelime bilmiyorum.
Kahramanınız kim?
Dünyanın başındaki en büyük bela bu bence. Kahraman beklemek. Yok benim kahramanım.
Yazarken dinlediğiniz bir müzik.
Piyano, keman, çeşitli sanatçılar, sözsüz müzik, hafif. Tıkanma anlarında Led Zeppelin'e geçiyorum yüksek sesi yükselterek.
İzlemekten bıkmadığınız bir film.
İngiliz Hasta ve Forrest Gump. Her yıl birer kere seyrediyorum.
Elinizden düşürmediğiniz bir kitap.
Bu çok dönemlik. Yok desem yeridir ya.
Nerede yaşamak isterdiniz?
Cennet. <laughs>
<laughs> Hayattaki düsturunuz.
Düş Kesiği romanının sonunda bir ifade var. Oradaki gereksiz yazar karakteriyle alakalı. O tabii ki benim. Öldüğünde geriye yalnızca kelimeler bırakmak isteyen ince ve zarif bir adam olmak. Onu demiş olayım. Romantik oldu ama
Sizi heyecanlandıran şey.
ben sevmiyorum heyecan. Ben hayatımda gondola binmedim mesela. Ben hiç sevmem heyecanlanmayı filan. Her romanı yazarken şöyle bir eşikte buluyorum kendimi. Bunu daha önce de bir yerde söylemiştim. Şöyle bir eşikte. Bir dua ederken yakalıyorum kendimi. Allah'ım bana bu romanı bitirecek, bu romanı kafamdaki gibi bitirecek kadar ömür ver.
Diye. Bu şöyle bir şey, romanı yazıyorum ama belli bir yere gelince romanın gerçekten kafamdaki gibi olmaya başladığını, olacağına ikna oluyorum. Onun için korkuyorum ölmekten. Neydi? Korkuyorum yaşamaktan ki çok güzel diyordu şair. Ben de o an ölmekten. Dolayısıyla böyle bir dua ediyorsam evet heyecanlanmışım ve korkmaya başlamışım ki bu dua ediyorum. Demek ki bir roman yazarken onun kafamdaki gibi olacağına ikna olduğum an heyecanlanıyorum diyebilirim demek.
Allah'tan en son neyi dilediniz?
Allah'ım yardım et. Benim en çok ettiğim duadır.
Nasıl ölmek isterdiniz?
Huzurla ölmek isterim.